Kır, dök, saç, birileri gelsin arkanı toplasın. Ben böyleyim, benim huyum bu. Yok dedeme çekmişim, yok babama çekmişim, yok anneanneme çekmişim. Ne güzel savunma. Beni değiştiremezsiniz. Senin işin ağır. Sen streslisin, sen gerginsin. Herkes seni anlamalı. Anlayalım da dünya senin etrafında mı dönüyor? üç beş kişi umursadı diye. O da belki zorunlu oldukları için. Vazgeçilmez sanma kendini. Bu düpedüz zorbalıktır. Hepimiz duygularımızı kontrol etmek zorundayız. İşin ağır olabilir. Zor zamanlardan geçiyor olabilirsin. Bu stresi nasıl kaldıracağını bilmiyor da olabilirsin ama öğrenebilirsin. Bağırarak sadece sesini yükseltirsin. Duygunu geçiremezsin. Ama insanları korkutur musun? Evet. İnsan iki temel korkuyla dünyaya geliyor. Yükseklik korkusu, yüksek ses korkusu. Diğerleri yaşarken olan şeyler. Karşıdaki insan kim olursa olsun bu kadar baskıya ve bu kadar korkutulmuş olmasına rağmen halen yanındaysa ya mecburdur ya da hala bir umudu vardır. Mecbursa senin yaptığın şeyin sana yanlış olduğunu kimse anlatamaz. Ama umudu varsa bu da içinde sonsuzluk barındırmaz. Bir gün tükenir. Hem süreç hem insan. İnsanları tüketmeyin. Ar etmeyin. Yanlışınızı kabul edin. İçten özrünüzü dileyin. Sonra da bunu eyleme geçirin. Belki en doğru, en basit, en ucuz, en etkili reçete bu.